Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugünün konusu kupa kasmaya devam ediyoruz. Farklı bir şey yok yani. Niye yani? Farklı bir şey olması mı gerekiyor? Yani farklı bir şey olması mı gerekiyor arkadaşlar? Allah Allah. Allah Allah. Yani farklı bir şey olması gerekmiyor şimdi. Yani kupa kasıyoruz. Bu. Bu kadar. Ama bu sezon 22.000 kupa olacağım. Sezonun bitmesine daha 3 gün var ve bugün cuma. Yani yarın hafta sonu, hafta sonu istediğim kadar kupa kasabilirim. Yani bayağı kasacağım. 22.000 olmaya çalışacağım yani. Olacağım da hatta. Ne alalım? Ne oynayalım? İyi de ben oynanabilecek tüm karakterleri oynadım derken bunu buldum. Bu arada arkadaşlar yeni bir video yakında geliyor. Kral Lu. Bunu alacağım. Bununla ilgili bir video yapacağım. Ve 22.000 kupa olacağım. Çok iyi planlarım var. Yuppi yani yuppi. Tamam şimdi haydi. Hadi vurun beyler. Haydi vurun. Lan öldüm. Kazandık mı kaybettik mi anlamadım. Kazandık. Ya burada zaten maçlar kolay geçiyor. Kolay dediğim yani kısa geçiyor. Kolay ne ya? 9 saniye mesela bir önceki maç 9 saniyede bitti. Ortalama 15 ile 8 saniye arası falan bitiyor. Ama takımlar ölürse bayağı alıyor zaman. Gerçi daha 7-8 saniye almış da. Hadi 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 oğlum, bizim kuleye vuracaksın lan. Onların kuleye değil oğlum. Hadi beyler. Bravo be, 4480. Arkadaşlar bu arada burada bir kere 34 canla kaybetmiştim. Kasanın canı 34'tü ve kaybetmiştim. Adamların kasasının canı 34'tü. Çok üzülmüştüm. Şaka yaptım. Hiç üzülmedim. Niye üzüleyim ki? Kaybettim sadece yani. Birazcık kupa düştüm. Çok da önemli değil. 6 kupa düştüm. Ama kupaları kazanmaya devam ediyoruz. Daryl 600 oldu. Kaç karakterim 600? 3, 6, 9, 12, 15. 15 karakterim 600. Şimdi ne yapacağım? Ne oynasam? Ne oynayayım? Ne oynayayım? Ne oynayayım? Bilemedim ki. Tamam, çıktım. Ne oynayayım ya? Buldum. Cini oynayacağım. Ama burada değil, burada. Çünkü orada oynanacak başka karakter kalmadı daha. Yo, Barley oynayabilirim orada. Ben Barley alacağım. Çünkü buradaki maçlar çok uzun geçiyor ya.
Haydik haydik. Haydik saldırın beyler. Hücum. Haydi hücum. Hücum edin. Lan nereye attım? Hücum edin. Allah. Hücum oğlum hücum. Hücum. Gel. Birazcık boş hava atmış olabilirim ama olsun. Ya Mike'cim ne yapıyorsun ya? Üf adam pro. Üf. Üf. Lan ne oldu lan? Helal be. Adamsın. Adamsın aslanım. Adamsın be. Helal. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazmayı unutmayın. Mikrofonu çok mu yakında tutuyorum? Mikrofon değil aslında. Kulaklığın mikrofonu ama. Şimdi çok mu yakında tutuyorum yoksa uzakta mı tutuyorum? Onu yazarsanız sevinirim. İsterseniz birazcık daha uzakta tutabilirim. Bak oğlum. Yürü git. Mike'cim bak hiç yapamıyorsun. Noob ya. Noob Mike'a denk geldik dedim. Noob ama bu. Noob. Noob yani. Noob. Seni gidi noob. Leon'cum. Haydi kaslanım oyna. Tamam o gitti. Ya Poco al. Lan niye ulti? Lan yanlışlıkla ultiyle attım. Haydi Maxim. Maxim. Lan Maxim. Ulan Maxim. Ulan Maxim. Yaktın bizi Maxim ya. Şuradan ateş edeyim de burada daha fazla hasar veriyorum. Kaç. Kaçın. Lan oğlum. Hadi bit. Koştur. Koştur oğlum. Sen öldün. Tak tak tak. Aa! Aldım. Evet. Şimdi şunu oynayalım. Bir Barley alayım. Barley. Barley, Barley. Hangisini alacağım? Bunu alacağım tabii ki. Kupa yolunda bayağı ilerledim. Zaten Brawl Pass almıştım. Brawl Pass. Beyler bastım da basamamışım aksesuar. Lan. Lan yenileceğiz lan. Yenileceğiz oğlum. Bastım ben yine de de. Oğlum niye bastım lan? Hadi lan be. Ulan 3000 can, 3000, 3000 can, 3000 canla kaybettim. Neyse.
Uf, maçlar hızlı geçiyor. Kolay kupa, best kupa kasma taktiği abi işte uygulayın yani. Best. Hadi niye Penny aldın arkadaşım? Yani niye Penny aldın arkadaşım ya? Öf, baya baya kaybettik. Ne yapacağız? 12 kupa kaybettik şimdi. O 12 kupayı kazanmamız lazım. Bakalım. Kazanın hadi 12 kupa. 12 lan. Lan 12 kupa. Hadi. Hadi aslanlarım. Hadi kazan kazan. Bravo. Nerede? Eksi 4 kupadayız. Aslında artıdayız ama Barley'e göre eksi 4 kupadayız. Haydi bir maç daha kazanırsak artı 4'e geçiyoruz. Aha bunlar uzağa vuramaz da Frank vurur uzağa. Hadi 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 vur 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 vur. Vur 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 vur, aksesuar da bastım. Lan hayır. Lan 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 kaybettik. Şu Frank kim ya? 12.000 kupa. Bu ne oğlum lan? Hep düşük kupasınız lan. Oha oha Byron. Byron'ı varmış adamın. Kaç eksi kaçtayız? Eksi kaçtayız ya? Eksi 12 10 falandı herhalde. Lan kastı. Tamam tamam kardeşim, yendik yendik. Finito minito. Lan. Lan yenildik. Lan nasıl yenilebiliyoruz? Nasıl yenilebiliyoruz? Tamam hadi son maç yapıyorum ya. Ama nasıl yenilebiliyoruz ya? Of. Beyler bastım aksesuarınızı. Hadi. Lan oğlum öl bak öl. <laughs> Ya yine mi? Ha kazanmışız. Bir maç daha kazanırsam şeye geçiyorum galiba. Artı ya da eksi olmuyor. Niye Barley aldım ki? Hadi. Hadi bakayım. Üçü de öldü. Ne oldu lan? Ne oldu lan aslan parçaları? Gelin şunu basayım da. Arkadaşlar yendik. Bravo. Bravo arkadaşlar. Bravo bravo bravo. Bu arada görevi de tamamlamışız. Üf. Haydi 500'ü kime vereceğim? 500'ü kime vereceğim bakalım. Şimdik. Edgar nerede? Edgar burada. Mortis burada. 500'ü kime versem?
Bibi'ye mi versem? Gerçi Bibi'ye versem kötü olur. Ya hepiniz yükseltmedesiniz de Mike'a mı versem acaba? Gerçi Mike'a versem de ne olacak ki? Hanginize vereyim lan? 6 seviye karakterim var mı? Var. Lou var. Ve Sprout var. Ben Lou'ya vereceğim arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Kaç yazdı? 5 yazdı her zamanki gibi. Ne çıktığını da göremedik. Lou'cum, Lou'cum yani. Lou'cum buradasın. Lan tam 500'de kalmışsın lan sen. Oğlum senin kupanı yükseltelim lan. Yuh, 8 seviye oldu. 6'dan 8'e nasıl bir atlayıştı o ya. 1500 altınım kaldı. Arkadaşlar gelecek bölüm hangi karakteri yükselteyim, bunu yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tick var, Emz var, 8 bit, Frank. Hangi karakteri yükseltmemi istersiniz arkadaşlar? Bu arada burada bir tane daha 500 var. Onu da kime vereyim arkadaşlar? Onu da yazarsanız çok sevinirim. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Kime vereyim arkadaşlar 500'ü ve kime yükselteyim böyle bir onu yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bu da böyle bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.